Dünya güzeli bir mankendi ama ona yetmedi, daha da güzelleşmek istedi. İşte bu isteği Koreli Hank Miyoku'yu bir hilkat garibesine çevirdi. O görüntüler geliyor ekrana.
Kullanılan silikon boya badana için kullanılan silikondan hiçbir farkı yok.
Güzeldi, daha da güzelleşmedi ve yüzüne önce yemeklik sıvı yağ, daha sonra da kara borsadan aldığı silikon maddesini enjekte etti. Sonuçsa korkutucu.
Dolgu da olsun, botoks da olsun, bunların hepsinin sertifikaları var ve hastalarımıza biz bunları takdim ediyoruz.
Hank Miyoku, Koreli eski bir mankendi. Eski manken diyoruz çünkü yeni haliyle değil podyuma, insan içine bile çıkamıyor. Çünkü genç kadın Daily Mail haberine göre estetik hastalığına yakalandı ve ilk estetiğini yirmi sekiz yaşında yaptırdı.
Buraya hiç bilmediğiniz bir madde enjekte ediyorsunuz. Bu bir pıhtı atıp felce neden olabilir, beyin kanamasına neden olabilir.
Gençti, güzeldi ancak yaptırdığı her estetikten sonra daha da hırslandı ve işi evde kendine estetik yapmaya kadar ilerletti. İddiaya göre ilk estetik malzemesi de yüzüne enjekte ettiği yemeklik sıvı yağ oldu.
Zaten o fotoğrafın daha sonra onlarca ameliyat sonrası halinde yüzde elli bile düzelme yok. Çünkü dokuyu bozduktan sonra onu tamir etmek çok çok zor.
Bu işlemden sonra Hank Miyoku'nun yüzü şişmeye başladı. Genç kadın durmadı, yine iddiaya göre kara borsadan aldığı silikon maddesini de yüzüne enjekte etti.
顔がこ んなになってしまい、すべてがめちゃく ちゃになってしまいました。
Artık tanınmayacak bir haldeydi. Eski mankenin dramı Kore televizyonunda yayınlandığında halk onun eski haline gelmesi için yardım kampanyaları başlattı ve Hank yaklaşık on ameliyat geçirdi. Yüzünden altmış gram, boynundansa iki yüz gram silikon çıkarıldı. Ancak hiçbir düzelme olmadı.
Bu haberle birlikte bu akşamlıkta Flash Ana Haber'in sonuna geldik. Ancak Flash T V ekranlarından ayrılmayın. Bizden hemen sonra müzik eğlence programı Evlere Şenlik. Onun ardından da Gökhan Taşkın'la Gece Hattı bu ekranlarda olacak. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.